Mustafa mı? Artık o Hattat Mustafa.
Hadi bakalım. Piril çalışalım. Kumandalar sende. Anlaşıldı komutanım. Kumandalar bende.
Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Camdaki Kız'ın oyuncularından Elçin Sangu'ya güzel sürpriz sosyal medyadan çıktı. Elçin Sangu ile Hayko Cepkin'in başrollerinde yer aldıkları müzikalin ilk gösterimisi 23 Ekim Pazar günü yapıldı. Tanıtımları ile büyük bir ilgi gösteren müzikalin ilk günü izleyiciler arasında Camdaki Kız'ın oyuncuları da vardı. Burcu Biricik'in ilk gösterimde heyecanını sosyal medyanın hayranlarıyla paylaşırken oyuncunun meslektaşları Elçin Sangu'ya da güzel bir sürpriz yapmış oldu. Aynı zamanda müzikalde yer alan oyunculardan Umut Kurt Hayko Cepkin'i etiketlemeyi de ihmal etmedi Burcu Biricik. Tek bedende.